Evet arkadaşlar, bugün size nasıl site oluşturduğumuzu göstereceğim. Hadi site oluşturalım. Evet arkadaşlar, Google'a giriyoruz ve yazıyoruz. Siteye diyoruz ki bedava sitem tr nokta g g yazıyoruz arkadaşlar. Zaten bende çıktı şu an. Bekliyoruz. Sonra tıklıyoruz bedava sitem nokta com'a. Oradan e-mailinizi, şifrenizi ve e, kuracağımız sitenin adını giriyorsunuz. Evet, ben durduruyorum. Evet, siteyi kurdum şu anda. Sitem böyle oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şu yanlardan iletişim, farklı yerlere gidebiliyoruz. Evet. Böyle yerlere gidebiliyoruz arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.